Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda kaleci forvete, forvet kaleye challenge yapacağım. Yalnız rakip yapmamış. Neyse, sıkıntı yok. Biz böyle bile yeneriz yani. Ben o kadar inanıyorum. Bakalım ne olacak. Ve maç başladı. Ha, o da kalecisini forvete koymuş. Henderson diyor, evet. Şimdi ben var ya uzaktan bol denemeyi düşünüyorum. Çünkü kaleci forvet olduğu için yani bence yiyecektir. Bak Henderson direkt kestik kolay bir şekilde. Şimdi Ederson. <laughs> Ederson Van Dijk'ten sıyrıldı, helal olsun. Maradona. Maradona şimdi geçti rakibini. Ederson. Ederson güzel pas. Robson verdi. Ah be. Neyse beyler, bastırın. Yeneceğiz ya. Yeneceğiz abi. Yine Henderson'ı rahat kestik. Bu arada var ya, Ederson pası falan da iyi işe yarar yani. Gol atar mı bilmiyorum ama yani paslaşma anlamında güzel olur. Şimdi Ederson. Ederson Ramos'u geçti. Verdi pasını Ronaldo'ya. Ronaldo dışarı. Bunun kalecide de Kol var herhalde. Eşli Kol. Eşli Kol, evet. Ya da Yorke miydi onun forveti? Yok, Kol da herhalde, bilmiyorum. Neyse, Robson burada olmadı. Çıktı. Korner mi? Değil herhalde, yok. Bilmiyorum, belki korner olsa da şaşırmam. Değilmiş. Hadi beyler, hadi beyler. Henderson'a geçit vermiyoruz. Ronaldo verdi şimdi Ederson. Ederson canın sağ olsun yani. Van Dijk'tan da sıyrılmanı <laughs> beklemiyorum zaten. De Jong o kestik şimdi. Robson gidiyor. Robson verdi aradan şimdi. Maradona. Maradona. Maradona gidiyor. Maradona verdi. Ronaldo gol. İşte bu. Evet, golü bulduk arkadaşlar. Kaleci cidden bakalım yani biraz daha uzansa tutarmış ama yavaş bir vuruştu ve yedi. İşte forvet olduğu için yedi yani. Neyse, şimdi devam ediyoruz. Burada rakibin Henderson çok kötü. Şimdi Vieira gidiyor. Vieira gidiyor. Vieira rakiplerine geçti. Vieira. Vieira harika gidiyor. Vieira. Vieira. İşte bu. Adam efsane attı. Orta sahayı yardı geçti Vieira. Vieira harikasın. Arda arda goller geliyor. Arda arda rakip şoka girdi şu an. Bence bu kadar arda arda gol yemek. Ederson. O Ederson ne yapıyor? <coughs> Bak kırmızı falan yeme, lazımsın sen bana.
Bu arada yine söylüyorum, başka oyun istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Çekerim bak. Çekerim yani. Araya birkaç oyun katsak ne bileyim iyi olur mu ki? Yani bir katarım ben ya. Ya katarım derken isterseniz katarım. Kluivert <laughs> daha top bile gelmedi adama. Ya bence iyi olur araya birkaç oyun. Birkaç oyun dedim ya, arada bir başka bir oyun daha. Yine ağırlık pest olur. Neyse şimdi Ronaldo vurdu. Ana! Çok basit bir gol yedi yine Kol. Elinin altından kaçırdı. Evet 3 yaptık. 17. dakikadan daha 3 yaptık. Vieira verdi şimdi Ederson. Cidden harika gidiyor. Ronaldo verdi şimdi. Ronaldo vurdu. İyi bunu da yemedi bari. Yani öyle arkadaşlar. İşte hangi oyun isterseniz. Şimdi Ederson. Aha Ederson gole gidiyor. Ederson. Oha. Oha Ederson ya. Ne yaptın ya? Abi gol atacaktın ne güzel. Evet şimdi Ederson ne ya? Kol dikti topu. Kol dikti. Kol bozuk çıktı arkadaşlar. <laughs> Davies tutamaz onu. Abi taç onların zaten. Şey bir de Ederson aldı. Güzel. Aferin. Ederson ah be. Ya aklımda bir oyun yani fark etmez arkadaşlar. Korku oyunu dışında. O Henderson güzel bir şut. Aferin Kluivert, adamsın. Kluivert ilk şutu güzel tuttu. Vieira verdi şimdi Ederson güzel. Ederson top kontrolü de güzel. Şimdi Beckham gidiyor. Beckham çekelim şu. Oo, Pique'yi pazara yolladık. Git domates al Pique. Pique verdi şimdi topu. Amanın. Aman beyler. Aman beyler. Aman beyler. Yapmayın beyler. Aha. Aha tuttuk ha. Tamam adamsın. Adamsın lan. Oğlum yeme. Şey. Neyse konuşamadık. Şşt, kuşlar coştu ya. Ne yapıyorsunuz kuşlar? Aha Maradona. Maradona Davies'i pazara gönderiyordu. Manava gönderdi. <laughs> Maradona şimdi çok güzel gitti. Ramos'a çarptı. Bu maçı garanti aldık ya. Onu söyleyeyim. Garanti kazandık. Bu arada lige herkesi bekliyorum arkadaşlar. Ligimizde hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel oldu lig. Biraz artalım, ligi başlatacağım arkadaşlar. Şimdilik isterseniz kendi aranızda VS falan atın. Şimdi Carlos'la vurdum. Carlos kaleci tuttu. Ya öyle yani aranızda VS falan atabilirsiniz. Kafanıza göre takılın şimdilik. Lig başlayınca işte onu da hallederiz. O bu kaleci manyak ya. Şey <laughs> kaleci manyak diyor. Aynen. Vay be yine Maradona. Güzel şey, Maradona'dan güzel bir gol. Cidden kaleci manyak ya. Kaleci kaçıncı hatası oldu bu kalecinin?
Haaland girdi. Ha, kaleye Haaland aldı ha. O da bıktı herhalde bu kolun hatalarından. Haaland'a da atarız canım, ne olacak? Yalnız Haaland uzun biri, o yüzden bir boy avantajı var. Beckham verdi şimdi topu Ederson. Ederson verdi şimdi Ronaldo. Ronaldo, ah be. Hadi beyler. Amanın kaçırtma onu. Bizim kaleci gol yemezse efsane olur yalnız. Forvet kaleci gol yemezse var ya efsane olur. Robson şimdi aldı topu Robson. Robson'dan bir ara pas. Ronaldo gidiyor. Ronaldo ve gol. Haaland'a da attık. Sıkıntı yok. Kim gelirse gelsin atarız. Evet, 5-0 daha ilk yarıdan 5-0. Harika. Oh, Vieira nasıl aldın adamı? Kluivert dik şimdi. Kluivert dikti. Kluivert çok rahat. Ederson Ramos karşısında kafa topu indiriyor adam ya. Aha. Ronaldo, benim bildiğim Ronaldo o topu alır da faul yok mu? Topa mı müdahale? Bilmiyorum, bence faul yani. Aha faulmüş bak. Topa değil Ronaldo'ya müdahale bu. Baksana abi. Şimdi Roberto Carlos'la ölü yaprak vuracağım. Roberto Carlos. Of, Haaland ölü yaprağı tuttu ya. Çok güzel falso aldı, gördünüz mü arkadaşlar? Bu da gol olsa efsaneydi, neyse. Maradona açtı şimdi. Beckham, kötü vurdum be Beckham. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Haaland dikiyor şimdi topu. Vur Campbell. Aferin. Bu arada 50 kere tekrarladım, yine tekrarlıyorum. Başka oyun istiyorsanız söyleyin. Ya siz isterse Maradona, bir dakika, Maradona vurdu kaleci. Ah, au, koş koş. Kim o forvet? Koş abi koş. Yani yine isterseniz ya tabii ki PES ağırlıklı oluruz yine. Çünkü PES'le başladım. O kadar PES çektim. Ayıp olur şimdi PES'i bırakmak ya da az çekmek. Yine PES ağırlıklı olur. Ama araya birkaç oyun bilmiyorum, isterseniz çekerim yani. Neyse devam edelim. PES de keyifli. İyi gidiyor. Yani siz full PES'ten sıkılıyorsanız diye diyorum. Şimdi Maradona vurdu. Maradona, of, çok güzel vurdu Maradona. Ya Maradona var ya, plaseleri, şutları, pasları efsane. Ama araya kaçmaya gelince aşırı berbat. Şimdi Vieira ve gol. Tam Maradona'nın paslarını överken müthiş bir orta ve Vieira'dan harika bir kafa golü. Çok iyi arkadaşlar. Adamsınız. Şimdi bastırın beyler, bastırın beyler, bastırın beyler. Bu Vieira da çok iyi oyuncu ya. Maradona şimdi bir plase daha, çok yavaş vurdum ama ya.
Şimdi bastırın. Haaland. Haaland bak çok riskli hareketler yapıyor. Ederson aldı şimdi. Ederson verdi ara pas. Abi keşke düz pas vereydim. Oha, ne oluyor lan? Ha, rakip ne yapıyor rakip? Koş. Robson koş. Robson koş. Çok garip şeyler oluyor. 6-0 oldu artık. Bundan sonra bırakın geri çevirmeyi, rakip gol bile atması zor bence. Çok sert bir faul. Verdik şimdi. Çünkü yani artık bir telaş da olmuşlar. Oha oha. Yavaş faulü ver hocam, o faulü ver. Olmaz böyle şeyler. Şimdi bir plase. Hadi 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 hadi. Tamam. <clears throat> Faulü vereydim bari ya. Haaland dikti. Şimdi Campbell. Campbell indirdi. Aha, Ederson göğsünde yumuşattı ve verdi Vieira'ya. Vieira Ramos'u döndürdü yani. Ramos'a dans ettirdi. De Jong geliyor şimdi. Henderson. Aha. Aman beyler, aman beyler. Amanın beyler, amanın. Ah tamam, aferin Carlos. Güzel güzel, sakin. 6-0, rahat olun. Aha, Ederson adamsın. Ronaldo geliyor şimdi, Ronaldo. Ronaldo. Çok kötü gitti ya. Çok kötü gitti ya. Inzaghi girmiş Ederson yerine. Rakip de durdurmak istiyor. O da mı forvetini sokacak? Sok, sıkıntı yok yani. İstiyorsan şey yani sıkıntı yok. 6-0. Bundan sonra kim girerse girsin ben kazandım. Gol bile yemem bak. Çok iddialıyım arkadaşlar. Gol bile yemem. Şimdi devam edelim. Kimseyi de sokmadı bu arada. Cafu açtı ortasını. Inzaghi vuramadı. Şimdi Robson. Robson bir plase yine savunmaya çarptı. Aha, Inzaghi. Inzaghi vurdu, Haaland tuttu. Burada kalecim değişmedi ha. Kaleci ne Kluivert arkadaşlar. Oto değişiklik bu, ben çıkarmıyorum. Neyse, kalecimiz hala forvet challenge devam ediyor yani. Hadi Cruyff vuramadık şimdi. Aman bir Haaland mı? Ha, rakip forveti kaleciyi değiştirmiş. Ama sıkıntı yok. Çok yine iddialı konuşacağım ama gol yemeyeceğiz yani, onu söyleyeyim. Rakibin kaleye kaç şut var? 2 mi 3 mü, öyle bir şey herhalde.
Ronaldo attı şimdi Robson. Olmadı. Mason Mount. Mount vurdu. Kluivert aferin. Kluivert dikti şimdi topu. Daha çok zorlayıcı bir şut da gelmedi ya. Bence yani. Vieira Ronaldo'ya vurdu. Neyse olsun. Henderson. Henderson ne yapıyor Henderson? Az kalsın kaptırıyordu. Şimdi faul yok, topa müdahale. Oğlum yerde yatma, kalk işte. Ne 2 saat kıvranıyorsun? Sanki bir şey olmuş gibi. Campbell vur kafayı, oldu aferin. De Jong geliyor şimdi. Inzaghi adamsın. Inzaghi gidiyor şimdi. Inzaghi. Inzaghi. Inzaghi rakiplerinin içinden geçerken bir anda olmadı yine. Ah be olmadı. Robson adam. Oğlum lan ayağımın altına dolanma git la. Adam kıvranıyor ayağımın altında ya. Şimdi Robson aldı topu. Robson'ın pası Cruyff. Cruyff. Inzaghi kaçaydı neydi ya neyse. Aha Ronaldo geliyor. Ronaldo ve gol. Kalede kaleci olsa bile atarız ya. Sıkıntı yok. Bak 7 oldu arkadaşlar. Rakip de aslında bir atak arada bir yapmaya çalışıyor. Yapıyor da etkili şutlar yok yani. Ceza sahasına giremiyor pek. Şimdi Messi ile geldi. Yine Beckham kesti güzel. Beckham verdi şimdi. Pique de yorulmuş bu arada. Soluk soluğa kaldı. Inzaghi <coughs> boğazım kurudu. Şu videodan sonra bir su içeceğim. Hadi bir şey yok Ronaldo. Inzaghi aldı şimdi. Aşağı vereydim keşke. Neyse Inzaghi. Oğlum Inzaghi ne yapıyor? Oo Inzaghi harika gidiyor. Inzaghi. Bu Inzaghi var ya efsane topçu bak. Ama ikinci yarı sokuyorum çünkü süper yedek ya. Özellikleri artıyor ikinci yarı. Şimdi Cruyff. Cruyff güzel mücadeleydi Cruyff'cum. Maçın sonlarına geldik artık. Gol olur mu? Zor. Inzaghi verdi şimdi. Ronaldo. Ah be. Evet. <clears throat> Rakip gelmeye çalışıyor da. Zor işi yani. Oyuncular da yoruldu artık. Benim defansta bir yorgunluk yok. O Campbell'e sert girdik. Ver hocam ver hadi hadi. Ver 10 kişi kalsak da bir şey olmaz. Zaten maç bitiyor artık da. Nasıl yani? Ne? Ah. Bir esneme geldi. Ronaldo vurdu şimdi. Çok basit bir vuruş. Ölü yaprak denedi o ama olmadı. Şiddet az oldu şiddet. Bak hoppala. <laughs> Şşt, şşt, şşt. Amanın amanın atak geliyor. Amanın sıkıntı yok. Kay abi kay. Bak son dakika gol yemek istemiyorum. Çok güzel gidiyoruz abi. Aferin yere. Adamsın bir yere. Amanın amanın beyler. Bak son dakika gol yemeyek. Bozmayalım şu 7-0'ı. Bir vuruş adamsın lan. Kluivert harika kurtarış. Bu arada oradaki rakibin Messi nasıl vuramadı? Bir kafa vursa belki goldü. Neyse abone olup beğenmeyi unutmayınız. Çok güzel videoydu.